Sinirli bak. Hadi gel amin yap. Bırak onu. Bırak yerine. Yerine bırak. Git. Hadi gel. Mamaların hazır. Cihangir'i de giydirdim. Cihangir orada orada. Arabasını düşürsün anne diyor. Ben de giydim. Aslında kaban giyecektim. Baktım hava muhteşem. Şimdi ben tam diyordum ki keşke dışarı çıksak Cihangir. Nereye gitsek? Tam hazırlanmaya başladık. Damla dedi ki bana kahveye gelin. Şimdi Torium'da, Torium AVM onun evine çok yakın. Torium'da ona. Bak burada. Torium AVM'de Cihangir'i birazcık oynatacağım. Sonra kahveye geçeceğiz. Orada da bu bir saat falan uyursa keyifli vakit geçiririz.
Cihangir. Çak. Çak. Dedi. Çok sevdiğim şu mağazayı gezmek istiyorum. Cihangir burada çok sıkılır. Yakın zamanda çok güzel işbirliği yapmıştık bu markayla. Şimdi Gözde ile buluştuk. Gözde'nin bu akşam annesi babası geliyor. Çok mutlu. Şimdi yorgan bakıyorduk. Bakın 135'e 200 diyor. Bir tık bize küçük geldi boyu.
120. Evet bak o 100.
Evet, her arkadaş grubunda vardır böylesi. Arkadaşlar bakar mısınız? Biz Damla'ya geldik Gözde ile buluşup kahveye. Sütlaç benim favorimdir. Sütlaç yapmış, bayılırım. Tabii acıkmışım birazcık, şunlardan yedim. Ama muhteşem bir kahve keyfi. Biz hiç ayarlayınca buluşamıyoruz ya. Biz hep böyle sondaki bir anda hep ne yapıyorsunuz?
Bir anda kanka. Aynen. Hadi.
Gelin o zaman hemen koşa koşa geliyoruz. Hep böyle oluyor bizde. Şimdi Damlalardan ayrıldık. Civi'de uğradım Cihangir'in. Birkaç bir şeyini alacaktım. Anneciğim bu araba pek senlik değil ya. Al bak istersen ama sevmeyeceksin. Erkek çocuğunu görüyor musunuz ya? Göster hangisi. Arkadaşlar araba insanı gerçekten çok böyle üşengeçleştiriyormuş. Bugün güneş var, çıkayım dedim. Aslında hava soğuk ama güneş de böyle insanın içini açıyordu. İyi ki de böyle metrobüse çıkmışım. Vallahi kaç yere uğradım. Enerjim değişti. Çok hoşuma gitti yani. Oh be. Sımsıcacık bir evimiz var. Hadi hemen bakalım bunlara. Tamam, neler aldık?
Hoppa. Tamam, tamam. Gel kuzum gel. Gel ver onu. Tamam. Gel hadi içeri. Hemen aldıklarımızı gösterelim mi ablalara? Ha? Gel montunu çıkarayım gel. Gel çıkarayım önce oğlum. Tamam, tamam aşkım. Ağlama, üzülme. Ellerimiz çok üşümüş. Tamam bakalım ona bakalım. Gel. Gel hadi gel. Neler aldım hepsine beraber bakalım. 37 TL'ye şunlardan aldım 4 tane. Temu'dan gelenler beni çok mutsuz etti ama bunlar çok güzel. Bakın ahşapın üstüne çok güzel duruyor. Dörtlü bir supla aldım. Tanesi 37 TL'ydi. Cihangir'in şapkası. Civi'den sadece bunu aldım. Üçlü Sleep'in ıslak mendil. Çünkü Trendyol'da daha uygun. Trendyol'dan stoklu sipariş vereceğim. Ama hiç elimde kalmamıştı. O yüzden bunu aldım. Bu da 70 TL'ydi. Güzel bir biber salçası aldım. Ben domates biber salçamı açık alıyorum arkadaşlar. Çok daha lezzetli oluyor. Hatta birazdan ekmeği ısıtıp bunu sadece üstüne sürüp yiyeceğim. Bu tatlı biber salçası. Burada başka bir şey yok. Muz aldım Cihangir'e. Mandalina aldım. Ben çok severim. Sonra çilek aldım. Bakın şu kadar bir şey aldım. 4-5 tanesini Cihangir gelirken de zaten kilosu 180 TL'ydi. Cihangir seviyor diye aldım. Trabzon hurması aldım. Tatlı yapacağım Cihangir'e bundan. Tamam. Bir de kabak aldım. Bundan güzel kabaklı yoğurtlu bir yemek yapacağız şimdi. Bir de bu vardı arkadaşlar. Gelin beraber bakalım. Cihangir bu arada üstüme hep çikolata yapmış. Şimdi arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Trend Instagram'dan çekiliş yaptım. Bir takipçim nevresim kazandı. Gümüşhane'den bir takipçim. Onun nevresimini yolladım. Sonra Trendyol adreslerinden onun adresi kayıtlı kalmış. Ben kendime 4 parça çok güzel indirimli ürünler almıştım. Bunları bir daha geri iade ettiremezdim ona. Hani oradan iade talebi oluşup tekrar alamazdım. Çünkü fiyatlar çok değişmişti. O yüzden kızdan rica ettim, bana kargo yapar mısın dedim. Ya Allah bin kere razı olsun, istemese yapmazdı. Galiba bu o kargo. Bakayım. Evet, bu o kargo. Poşetlenmesinden anladım çünkü. Birkaç parça kendime kıyafet almıştım. Onlar gelmiş. Gelin hep beraber bakalım.
Ay, Allah senden bin kere razı olsun İlknur. Gerçekten. Bakar mısınız, kargo poşetlerini bile açmamış. Bunu yanlışlıkla açıp geri kapatmıştır. Çünkü şey dedi ki abla bana böyle böyle kargo geldi ama benim değil bunlar. Bir sıkıntı mı var diye. Aldıklarıma beraber bakalım istiyorum şimdi. Bakın kenarından açıp bakıp geri kapatmış. Çok teşekkür ederim. Bir tanesin. Ekru mağazasından kendime pijama takımı almıştım. Tamam. Bu arada fotoğraftaki renginden daha güzel. Bu bayağı mürdüm rengi. Ben sanıyorum ki bordo renk gelecek. Bu rengi daha çok sevdim. Şöyle kadifemsi bir pijama takımı ama sanırım medium aldım ben bunu. Evet ama bayağı büyük beden. Bayağı. Neyse olsun ya. Bunlar zaten tükenmişti. Keşke small, hatta X small bile alabilirmişim. Ay bunu çok merak ediyordum. Bunu hemen denemek istiyorum. Bunu da arkadaşlar bir arkadaşımızın kız kıza kına gecesi olacak. Trend Alaçatı City'den almıştım. Kınada giyerim diye. Ama biraz fazla kısa. <laughs> Daha diz altı falan sanıyordum. Önü kruveze yaka şöyle. Ama işte bakın pijamada bunun daha koyusu duruyordu. Ama pijamanın rengini böyle daha çok sevdim sanki. İşte bu elbise de kına gecesi için almıştım. Bayağı da uygundu o. Kız kızı olacağı için. Ay bu nedir? Cihangir, paketi açmak için o kadar ağladın, hiç yüzüne bakmıyorsun. Oo çok güzel. Bakar mısınız? Bir triko. Düğmelere bakın. Toplu. Şöyle bir triko almıştım kendime. Bunları alalı bir de bayağı oldu kız. Çünkü hemen kargoya veremedi. Bir kere rengine bayıldım. Taş rengi. Tam istediğim grilikte. Yani öyle bir ara renk istiyordum ki hem gri hem krem gibi dursun. Balon etek ama çok ütü istiyor ya. Bu güzel beğendiğim etekler de hep çok ütü istiyor. Biraz boyu kısa mı?
Yo, değil gibi. Ay çok beğendim. Bütün gelenleri çok beğendim. Şu pijamamı aslında bunların hepsi yıkanacak. Makineyle çalıştırmıştım. Neyse ya, bir durulama yaptırırım. Az bir deterjanla. Kısa programlı bir 15 dakika çalkalansın. Şunu bir deneyeyim. Hepsini deneyeceğim. Çok merak ediyorum. <laughs> Hadi ver. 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 Sağ ol. Teşekkür ederim.
No.
Ben dayanamadım, bu eteği hemen size göstermek istedim. Arkadaşlar o kadar güzel duruyor ki bayıldım. Evet, hemen şunu da göstermek istiyorum. Aldığım hırkalardan birisi. Aslında uzun. Ben böyle katladım. Ama şöyle uzun ve düğmeler harika duruyor. Bu da çok beğendim. Yumuşacık bir dokusu var. Arkadaşlarım, sizlere kabak yemeğinin tarifini vermek istiyorum. Kabaklarımızı böyle küp küp doğruyoruz. Tencereme birazcık sıvı yağ attıktan sonra kabaklarımı koyup güzelce kavuruyorum. Böyle güzelce kavrulduktan sonra ben göz kararı yapıyorum. Burada bir çay bardağı bulgurumu ilave ediyorum. Karıştırıyoruz. Ve en son üzerine birazcık böyle sulu kalacak şekilde su ekleyip ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Evet, kıvamı tam olarak şöyle oluyor arkadaşlar. Biraz daha suyunuz çeksin. Arkadaşlar bakın, sofram da bu şekilde. Eşimi beklemeden yiyeceğim. Bence güzel oldu bu mermer desen. Beğendiniz mi? Bunu kapadım. Biraz da yakından göstereyim. Şöyle ben bol kabağından koyacağım. Yoğurtlu, mayonezli ya da sarımsaklı, artık nasıl isterseniz. Biraz tuzunu attım, karıştırdım. Üstüne birazcık pul biber dökeceğim. Harika. İki arkadaş bayağı baş başa yemek yiyorlar arkadaşlar. Şuraya bakın. Ben yedim. Eşim geldi. Arkadaşlar öyle bir yoruldum ki Cihangir'i uyuttum. 3 makine çamaşır katladım. Şöyle kendime bir kahve aldım. Böyle oturdum, dizi izliyordum. Çamaşırımı katlarken Cihangir biberonun kapağını açıp gelip buraya döktü. Zaten karanlıkta da olsa sildiğim yerler belli ama temiz çamaşırların üstüne döküldü. Bana yine bir ton iş çıktı, neyse. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.